Şimdi sadece şu ekrana bak evlat.
Bu ekranı bir yerden hatırladın mı seni pislik?
Hayır kameraman, bunu yapma kendine. Ah, bana zarar verdin. Bunu yapmak zorundayım. Bırak kendini öldürsün, yoksa ben sizi öldüreceğim.
Kenara çek seni pislik.
Kameraman devreye gir, şunu yok et. Hayır kameraman, yapma bunu bana.
Aa, sizin pislikler, bir şeyler yapmam lazım. Al bunu.
<laughs> Bana zarar verebileceğini mi sanıyorsun? Ah, bunu daha yeni yaptırmıştım. Ah, İşte sonunuz geldi. Ben tekrardan buradayım.
Babacım, bu ses, o ses. Ben bu sesi bir yerden tanıyorum.
Şimdi bu kim ki? Ben ölümün ta kendisiyim. Yapma. Yapma. Hayır. Hayır. Ben gerçek değilim. Gerçek değilim. İşte sizin sonunuz. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Titan TV Man emrediyor.